Teşekkür ederiz. Yalvarırım ders çalış. Hadi bakalım o zaman çok uzatmayalım. X2Y7 bileşiğinin kütlece birleşme oranı verilmiş bakın. X'ten 4 gram aldığımızda bileşik 10 gram oluşmuş. Demek ki X ve Y, X'ten 4, 10 eksi 4'ten Y'den 6 gram. Eşit kütlede alınarak 30 gram bileşik elde ediliyor. Buradan 10. 30 elde etmişsek 3 katı 12'ye 18 girdi. 12'ye 18 30 ama bunun için eşit kütlede aldık. Bakın dikkat edin. 12 harcadın, 18 harcadın. Bundan daha az alamazsın. Yani 12'ye 12 alamazsın. En az biri biteceğine göre 18'e 18 alırsın. 18 eksi 12 6 gram X artar. Tekrar edelim. X'ten 4 vardı. Bileşik 10 olduğuna göre Y'den 6 gram var. Demek ki 4'e 6 girdi 10. 30 gram bileşik elde etmişsek 3 katı, 3 katı, 3 katı 12'ye 18 harcadık. Bu harcadığımız miktar. Harcadığın miktardan daha az alamazsın. Fazla alırsın. 18'e 18 alırsın. 18 eksi 12 6 gram X artar. Geçiyorum. İkinci soru azıcık küçülteceğiz. Sığması için 180 yapsak 5 şıkta sığar sanırım. Hemen bakalım, siz halen anketten cevap verebilirsiniz. Şu an 5 kişi cevap vermiş. Bileşik 18 gram, X 11 gram. 18 eksi 11 demek ki 7 gram Y var. Çünkü bu arada X eklendiği halde bileşik oluşmamış. Yani X eklendiği halde bileşik niye oluşmamış? Y bitmiş demek ki. O zaman 20 eksi 11 şu arada eklediğimiz 9 gram X tepkimeye girmemiş. Artmış. Kapta bulunan Y 7 gramdır. Evet, bu yüzden zaten A şıkkını eledik. Y'den 7 girdiğinde X'ten 11 girdi. 7 bölü 11. X'ten 9 artmıştır. Y bittiği için tepkime verimi %100'dür. Kapta dikkat edin. 11, 7, 18 gram bileşik. 9 gram da artan Y. 18, 9 daha 27 gram madde vardır. 1, 2, 3, 4 şık yani A, B, C, E doğru. Cevabımız D seçeneği. Yayın hep pazar 9 olacak. Ha evet Nur, tamam anladım. Şimdi sabit oran bileşikteki toplam x'in toplam y'ye oranıdır arkadaşlar. Yani A tane x de B tane y'yi oranlamışsın. Bu M bölü N çıkmış. Anlaştık değil mi? Dolayısıyla X ve Y'nin atom kütlesi oranı, X'in atom kütlesine X, Y'nin atom kütlesine Y dedim. X ve Y'nin atom kütlesi oranı A bölü B çıkmaz. MB bölü NA çıkar. Bu yanlış. Bunu götürdük hemen. X'in kütlece yüzdesi sabit oranın anlamı şudur. X'ten M gram, Y'den N gram alırsam M artı N gram bileşik oluşur. Bu X'ten aldın, bu Y aldın. Bu bileşiğin kütlesi. Dolayısıyla X'in kütlece yüzdesini şöyle buluruz. Toplam M artı N gram bileşikte M gram X varsa 100 gram bileşikte kaç gram X var? 100 çarpı M bölü M artı N. Ne yapmış? 100 çarpı M bölü M artı N. Evet, 1 doğru, 2 yanlış. Y'nin yüzdesi fazla ise B A'dan fazladır. Y'nin bileşikteki kütlece yüzdesi fazlaysa bu Y'nin kütlesinin fazla olduğu anlamına gelir. Yani Y'den gram olarak daha çok almışız. Ancak Y'den gram olarak daha çok almamız Y'nin sayısının çok olduğunu gerektirmez. Y'nin sayısının çok olması için MA'sının az olması, molünün çok olması daha doğrusu gerekir. Yani bu A ve B maddelerin mol sayısı oranı bu kütleyle doğrudan ilgili değil. Bunu kesin bilemeyiz. 2 kesin yanlış, 1 kesin doğru. Cevabımız Adana arkadaşlar. %33 doğru bulma oranımız var. Yalnız yasalardan şu ana kadar yaptıklarımız chat için söylüyorum çok iyi değil. Gelecek sanki arkadaşlar. Şimdi X ve N'in atom kütlesi verilmiş bakın. X ve N'in atom kütlesi verilmiş. Siz cevaplarınıza devam ederken ben soruyu çözeyim. 12'ye 32. Atom kütlesi bir tanenin kütlesi çünkü. O zaman kütlece birleşme oranı 12 bölü 32 yaparsak 4 ile sadeleşirse 3 bölü 8. Bu doğru. E hocam 5 gram arttı. O bizi ilgilendirmez. Bir bileşiğin kütlece sabit oranı senin kaç aldığına bağlı değil. Yani sen 3'e 5 de oluşturursan, 8'e 8 de oluşturursan, kaç alırsan al. Adı üstte bu sabit oran. Sabit oran değişmez. Bu cepte. Bakalım. Hemen bakalım. 3'e 8 girse 11 oluşacak. Ve biz eşit kütlede almışız. Soru öyle diyor. Bak eşit kütle sorularında önce kendi yorumunu yap. Sen olsan kaça kaç alırdın? Bak çok dikkat et. 3 gram X harcarsan bunu önem ver. 8 gramda Y harcarsan 11 oluşuyor. Eşit alacaksın. Şimdi 3'e 3 alsan 3'e 8 harcayamazsın. Değil mi? 3'e 3 alsan eşit harcayamazsın ama fazla fazla bol bol alırsan 8'e 8 harcarsan Y biter. X'ten 5 gram artar ve bileşik 11 gram oluşur. Soru diyor ki bileşikte 5 gram X artmış. Şans eseri tuttu. O zaman oluşan bileşik 16 değil 11 grammış. 2 yanlış. Peki hocam peki. Soru deseydi ki 10 gram X arttı ne diyecektik? Hemen şöyle diyecektik. 5 gram X arttığında 11 gram bileşik oluşuyorsa 10 gram X arttığında kaç gram bileşik oluşur diye doğru orantı kuracaktık. Başlangıçta hem X'ten hem Y'den 8 gram aldık. 1 ve 3 doğru. Cevabımız C. Evet, büyük oranımız bildi ama yine bilemeyen pek çok kişi var.
Buna ne diyorsunuz? Cevaplar geliyor, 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 geliyor. 2 gram X ve 3 gram Y'den 5 gram XY3 oluştu. 6'ya 6 aldığımızda ise zaten yukarıdaki mantık gereği 2'ye 3 girip 5 oluşuyorsa bundan 6 aldığında bundan 4 girer. 10 oluşur. Sen 6'ya 6 alırsan y biter. X'ten 2 gram artar. Şimdi sen istediğin gibi alamıyorsun bak. Senin aldığının bir kısmı giriyor, bir kısmı girmiyor. Neden? Sabit oran var. 2'ye 3 girip 5 çıktı. Kütle korundu. Ancak katlı oran olması için en az 2 farklı bileşik olması lazım. En az 2 tane farklı bileşik olması lazım. Burada öyle bir şey yok. İkisi de XY3. Dolayısıyla 1 ve 2'yi açıklayabiliyor. Yalnız yukarıdaki bilgilerle katlı oranı açıklayamıyoruz. Çoğumuzun dediği gibi cevabımız B seçeneği. Güzel. Bayağı gelmiş. Ben soruya dalmışım bu arada. Gelen oylara bakamadım. Şimdi X'ten M gram, Y'den de N gram aldım. Tam verim demek en az birinin bitmesi anlamına geliyor. Burada Y'den M gram arttığına göre X bitti. X'in M'sinin tamamını harcadım. Y'nin de M'si arttığına göre N eksi M kadarı harcandı. Kütlenin korunumu yasası gereği M artı N eksi M'den M'ler gitti. N gram bileşik oluştu. Buradan X bitti. Doğru. Sabit oran bütün bileşiklerde var zaten. Doğru. N, N eksi M'yi çıkarırsak M gram arttı zaten. Buradan çözmüştük soruyu. Oluşan bileşik N gramdır. Doğru. Bileşiğin sabit oranı harcanan X bölü harcanan Y yanlış. X, Y2 eşit sayıda alırsak diyor. Eşit sayıda. X, Y2 birleşirken X'ten bir tane ile Y'den iki tane giriyor. Eşit sayıda, yani her ikisinden de iki tane alırsak eşiti hep büyüğe göre alıyoruz. Fazla fazla alıyoruz ki artsın. Azalırsan yetmez. 2 alırsan Y biter. X'ten de bir tane artar. Evet. A, B, C, E doğru. Yine çoğunluğun bildiği gibi D seçeneği. Arkadaşlar 3 tür 2'den daha fazla atom içeren bileşiklerde katlı oran olmaz. Yine karbon, oksijen, kükürt. 2'den daha fazla atom içeren bileşiklerde katlı oran olmaz. 1'e 1, 2'ye 1 bir sıkıntı yok. Katlı oran var. Bakın dikkat edin. 3'e 6, 1'e 2, 5'e 10, 1'e 2 katlı oran olmaz. Katlı oran olan bileşiklerde bileşiğin basit formülünün, yani en sade halinin farklı olması gerekir. 1'e 1, 2'ye 3 katlı oran olur. 3 ve 5'te katlı oran var. Diğerlerinde katlı oran yok. Cevabımız Az önce çoğunluktaydı. Şimdi C çoğunlukta oldu. 2. Mantıklısı öyle çok özel yöntemlere girip kafa karıştırmaya gerek yok. Biraz matematik bilgisiyle, bakkal matematiğiyle yapmak. Birincisi N2'ye O'ymuş. O1. 14'e N2 diyorsak 7'de N1 olur. Bir tane oksijen 8 ise 12'si kaç tanedir dediğinde bu da 1,5 tane eder. O zaman ikincinin formülü N1 O 1,5. Tabi bunu tam sayı haline getirmemiz lazım formül. Her zaman tam sayıdır, virgüllü olmaz. 2 ile çarparsanız N2 O3 olur. Cevabımız büyük bir kısmınızın dediği gibi B seçeneği. 9 kişi oyladı. Hemen bakalım. Şimdi 9'a 16, 2'ye 3, 5'e 2, 3'e 8, 3'e 4. Aynen öyle Enes. Öyle diyor çünkü birinci elementler eşit alındığında. Yani birinci element dediği paylarda yazan ki ben de hepsini sol tarafa yazdım. 9, 2, 5 nerede sadeleşir? 90'da sadeleşir. Yani bundan 10 katını alacağım. Bundan 45 katını alacağım. Bundan 18 katını alacağım. Bundan 30 katını alacağım. Bundan 30 katını alacağım. Hepsinin birinci elementi 90 oldu. Oksijeni bulacağım. 10 çarpı 16 burada oksijen 160. 3 çarpı 45 burada oksijen 135. 2 çarpı 18 36. 8 çarpı 30 240. 4 çarpı 30 120. En çok CO2'deymiş. Cevabımız E seçeneğiymiş arkadaşlar. E diyen arkadaşları tebrik ediyorum. Şimdi bakalım. Mg'den 4.60'ız ama 4'ü tepkimeye girmemiş. Bak 0,6'sı tepkimeye girmiş. Bromunsa 4'ünün tamamı tepkimeye girmiş. Bromdan 4 tepkimeye girmiştir. Magnezyumdan 0,6 tepkimeye girmiştir ve bir tane brom arttığı için brom tamamen bittiği için özür dilerim, tepkime tam verim. Tam verimde maddelerden birinin bitmesi yeterli. Biri bitiyorsa tam verim. İkisi birden de bitebilir. Bizim için hiçbir sıkıntı yok. Buradan 4, buradan 0,6 girdiyse 4,6 oluştu. Doğru. Tepkime sonrası toplam kütle 4,6 değil. Niye 4,6 değil? Çünkü 4 gram artan magnezyum var. 4,6'da bileşik oluşturduk. Toplam 8,6 tepkime sonrası. Cevabımız bu defa yüksek oran tutturduk. Güzel. Bu sefer herkes ciddiye mi aldı ne? %100 C çıktı. Bu x2, bu y1. X2 4 ise x2 çıkar. Demek ki burada 9 tane x var. Bir tane y 3 ise 18 6 katı 6 tane y var. X9 y 6 3 de sadeleştirirsek x3 y2 hemen hemen herkesin dediği gibi cevap C seçeneği.
X'ten 10 aldık. Bitti. Y'den 10 aldık. 4 arttı. Demek ki 6 girmiş. 10 aldık. 2 arttı. 8 girmiş. 6 arttı. 2 girdi. 2 arttı. 4 girmiş. Şimdi ikinci tepkimede hem X'ten hem Y'den arttığı için tam verim değil. Az önce söylemiştik. Tam verim olması için en az birinin bitmesi lazım. Dolayısıyla çoğunluğun verdiği cevap doğru. Oluşan bileşikler biri bakın 10'a 6, diğeri 8'e 4. 8'e 4'ü de isterseniz 10'a 5 diye yazabiliriz. Hani 2'ye 1 ya oranı. Hatta oran 5 bölü 6 çıkar. Birinci bileşikte bakın Y oranı daha fazla. Demek ki ikinci bileşikte de X oranı daha fazla. Birinci bileşikte 16'da 10x var. O zaman yüzde kaç x var dediğinizde ilginç bir şekilde bu sayı %62,5 çıkıyor. 16'da 10 sanki 62,5 çıkmayacakmış gibi her seferinde hesaplıyorum. Ama her seferinde çıkıyor ilginç bir şekilde. Garip, bana mantıklı gelmiyor. İkinci bileşik 8'e 4 yani 2'ye 1 sabit oranı var. Cevabımız sizin de söylediğiniz gibi A seçeneği arkadaşlar. Gayet güzel. Birinci bileşik biraz önce yaptığımız gibi yapıyorum bakın. X2 Y5. X 3 katına çıkmış. Hemen burada da 3 katına çıkarıyorum. X6. Y5'e 5 gram demişsek 9 grama da Y9 diyeceğim. O zaman ikinci bileşik X6'ya Y9. 3 de sadeleştirirsem X2 Y3. Hepinizin dediği gibi tüh, 2 kişi 3 kişi gitti. Cevap Edirne. Hadi bakalım. Şimdi işin şurada bir püf noktası kelimesi var. Tam verim. En az biri bitecek. Şimdi bakın birinci tepkimede X bitmediğine göre Y bitecek. Bunun 0 olması lazım. Y bitecek. X'ten 10 arttı. Demek ki 14 girdi. 24 14 daha 38. İkinci tepkimede X bitmiş. Demek ki Y'den artan olabilir. 27 oluşmuş. Bundan 20 harcadık. Ama ne kadar arttı bilmediğim için C'yi tam bilemem. Üçüncü tepkimede X bitmiş. Demek ki Y'den artan olabilir. 19 gram bileşik oluştu. 7'si X ise 12'si Y. 7 12 daha 19. 20 eksi 12 8 gram arttı. Üçüncü tepkimede yine X bitmiş. 22 14'ü X ise geriye kaç kaldı? 8 gram Y harcadık. 15 eksi 8 7 gram arttı. A0 B38'dir. Doğru. Şimdi C'de 20 gram harcadık. Ama ne kadar arttığını bilmiyorum. Dolayısıyla C D'den 20 gram fazladır. Çünkü harcadığım 20 D kadar da arttı.
E ile D eşitse D 8'dir. D 8 ise C de 28 olacak ki 20'si harcansın, 8'i artsın. Doğru. F 7'dir. Doğru. Tüm deneylerde oluşanın basit formülü farklıdır. Bakalım. Birinci deney 14'e 24. İkinci deney 7'ye 20. Üçüncü deney 7'ye 12. Dördüncü deney 14'e 8. Değil mi? 14'e 8, 7'ye 12. Burada 20 olduğunu evet biliyoruz. 7'ye 20. Bakalım. 7'ye 20, 14'e 24, 7'ye 12 oldu. Bakın birinci deneyle üçüncü deneyde oluşan bileşiğin basit formülü farklı değil. E seçeneği tüm deneylerde oluşanın basit formülü farklı diyor. 1 ile 3 farklı olsaydı E de doğru olurdu ama E seçeneği yanlış. Yine çoğumuz bilmişiz. Güzel. Geçiyorum sorusu olan yoksa. İkinci bileşik şurası çünkü. Şurası X, şurası Y2. Birinci bileşik burası. Üçüncü bileşik de burası. Çok güzel. Şimdi şunu biraz, o da olabilir. O da olabilir. Hemen bir düzeltelim. Şimdi şurada bileşik 10 gramken Y 4 gram. O zaman X 6 gram düzelttik. 32'ye 8. 32'den 8'i çıkardık. 24. 42. 12 bu. 42'den 12'yi çıkardık. Bu da 30 oldu. 30 12 daha 42. Evet. İkinci bileşik dediğimiz yani X'in 24, Y'nin 8 olduğu X, Y 2. Bu X ise bu X'in 4'te 1'i 24 bölü 4 6. 6'nın 5 katı yani 1 bölü 4'ün 5 katı 5 bölü 4. Y2 ise bu Y oldu. Bu da Y3 oldu. Evet, herhalde şıklarda bir sıkıntı var. X'ten 1 bölü 4, Y'den 1. Yani 4 ile çarparsak bu X Y 4 oldu. Üçüncü bileşikte X'ten 5 bölü 4, Y'den 3. 4 ile çarparsak X5 Y12 oldu. Şıklarda bir sıkıntı var. Biraz sıkıntılı vermişiz herhalde. MgO oluşurken Mg'den 24, O'dan 16 girerse 40 oluşur. Eşit kütle diyor. Eşit kütleyi söylemiştim size, büyüye göre alacağız. 24'e 24 alırım ben olsam. Magnezyum biter. Buradan da 8 gram artar. Ama soru diyor ki 4 gram arttı. O zaman bu aldığımın yarısını almışım aslında ben.
12 grama 12 gram almışım. Bunun 12'si harcanmış. Bunun 8'i harcanmış. 20 oluşmuş. Bundan 4 gram da artmış. 20 gram MgO oluşur. Doğru. Artan madde oksijendir. Doğru. Artan madde olunması için 6 gram daha eklenmelidir. Yani artan maddeyi bir daha tepkimeye sokacağız. Şimdi bakın. Eğer artan madde dikkat edin. Oksijen 16 harcanırken magnezyum 24 harcanıyor ya. Artan madde 16 gram oksijen olsaydı biz bunu eklemek, harcamak için 24 gram daha magnezyum eklememiz gerekirdi. Artan madde 4 gram oksijen olduğuna göre ne kadar magnezyum eklememiz lazım diye doğru orantı kurarsak 4'te 1'i 4'te 1'i 6 gram eklememiz lazım. Cevap E seçeneği. Ne diyorsunuz? Çok iyi yaptığınız için hemen sildim. Hoppa. Süpersin Mispo. Şöyle baştan bir daha bakalım. Mg ve O. Fark etmez Nagihan. Mg ve O2'ye yapman, Mg O'ya yapman istersen O3'e göre yap. Kütlede eğer kütle hesabı yapıyorsan yanındakinin O2, O3, O olmasının hiçbir önemi yok. Çünkü eğer O2 yazarsan da 1 bölü 2 O2 yapacaksın. Sonuç olarak yine 24 grama 16 gram harcanacak. Molü değişir. Kütlesi değişmez. O çıkacak ya tepkimeden. O2 de alsan 1 bölü 2 alacaksın. Yine 16 çıkacak. 24'e 16 harcanıyor. Ben olsam dedim ki 24'e 24 alırım ama bunun 24'ü harcandığı anda bunun 16'sı harcanır. Bundan 8 artar. Buradan da 40 oluşur. Ama soru bana bunun 4 olduğunu vermiş. O zaman aldığım her şeyin yarısını alıyorum. Yani 24 değil 12. 24 değil 12. 24 değil 12. 16 değil 8. 8 değil 4. 40 değil 20. 20 oluşur, artan madde oksijendir. Buraya kadar buldum. Son seçenek diyor ki artan madde olmaması için, yani bunun da artmamasını istiyorum. Biraz magnezyum ekleyeceğim ki bu da harcansın, hiç madde artmasın. Eğer artan madde 24 gram oksijen, 16 gram oksijen olsaydı 16 gram oksijeni harcamak için 24 magnezyum ekleyecektik. 4 gram oksijeni harcamak için kaç magnezyum ekleyeceğiz dediğimde 6 gram magnezyum çıkar. Evet Önder, doğru diyorsun. 12'ye 8 ise 4'e 6. Aynı. Nereden yaparsan yap aynısı çıkar. Tamamdır değil mi?
Güzel. Şimdi ne diyor? A'nın değeri 16 ise. A'nın değeri 16 olamaz. Devamını okumaya gerek yok. 14, 16 daha 30 çünkü. Yani 38 gram bileşik elde etmişiz. Üçüncü deney tam verimli ise B'nin tam sayı değeri. Şimdi üçüncü deney tam verimli ise ikisinden biri bitmek zorunda. Tam sayı diyor. X'i bitirmişsek 7. Tam sayı olması için Y'den en az 1 gram harcayacağız. Yani minimum 8 olacak. Y'yi bitirmişsek 20. X'ten en az 1 gram harcayacağız. 21 olacak. Y'den Y'yi bitirmişsek 20. Bundan en az 1 gram harcayacağız. 21. Ha, en çoğu soruyor. En çok da ikisini birden bitirebiliriz. 27. C değeri en az 14'tür. 30 gram oluştuğuna göre bundan en az 14 harcamak zorundayız. Gökhan ve Emrah doğru diyor. Hadi bakalım. Cevaplar başka yok mu? Ha, 8 oy. Herkes mi? X3 Y M L X2 Y N. Eşit kütlede X diyor. Şunu 2, şunu 3 ile çarparsam X6 Y2M X6 Y3N oluyor. 2M bölü 3N eşittir 8 bölü 9. Sadeleşti 4. Sadeleşti 3. 4 bölü 3. Çok güzel. Bu sefer 9 kişinin 9'u da doğru sonuç verdi. Bari %100 vermişken şeyi kapatalım. Anketi kapatalım. O zaman hemen kapatıp beraber ders çalışıyoruz. Yayını açıyoruz arkadaşlar. Bunu kapatmam lazım ki bu yayın kaydolsun. Daha sonra sohbetleri çıkarıp buradan listelere ekleyelim. Daha sonra izleyen arkadaşlarımız da bu sorulardan faydalansın. Hemen kapatıyorum, açıyorum. Direkt konuşmadan ders çalışmaya başlıyoruz. İlk konuşmamız 21.50'de. 21.50'ye kadar sessiz bir şekilde ders çalışıyoruz. Gelenlerle hemen 5-10 saniye sonra beraber ders çalışıyoruz canlı yayında. Görüşmek üzere.